Evet, Almanya'yı çok konuştuk. Berlin'deyiz. Şükrü Irmak karşımızda. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, ne oluyor Almanya'da? Biz burada devam konuşuyoruz İspanya, Almanya'yı. Draghi'nin açıklamaları nasıl karşılandı?
Avrupa Merkez Bankası uzun zamandan bu yana beklenen toplantılarından birini yaptı Zeliha Saraç. Toplantıdan çıkan sonuçlar piyasalarda hayal kırıklığı yarattı. Borsalarda düşüşler meydana geldi. Avrupa Merkez Bankası toplantıda gösterge faiz oranını daha fazla düşürmeme kararı aldı ve %0,75'te bıraktı. Merkez Bankası'nın bu oranı daha fazla düşürmemesi zaten bekleniyordu. Zira bundan yaklaşık bir ay kadar önce banka faizi rekor düzeyde düşürmüştü. Yine de bu hamle piyasaları rahatlatmaya yetmemişti. Ancak Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin Frankfurt'taki toplantının ardından yaptığı açıklamada Avrupa Merkez Bankası'nın direktörler heyeti kapasitesi el verdiği ölçüde fiyat istikrarını orta vadede güvenceye almak için kurumun bağımsızlığını muhafaza ederek piyasalara yeterli ölçüde doğrudan müdahale edebilir diye konuştu.
Evet. Evet.
Uzmanlara göre bu demek oluyor ki Avrupa Merkez Bankası devlet tahvilleri satın alabilir. Ancak bunu yapıp yapmayacağı veya ne zaman yapacağını Draghi konuşmasında açık bıraktı. Draghi öncelikle devletlerin piyasaları rahatlatmak için gerekli adımları atması gerektiğini de kaydetti. Draghi, Merkez Bankası'nın otomatik olarak devreye girmeyeceğini, kurumun bağımsız olarak karar vereceğini de ifade etti Zeliha Saraç.
Evet. Teşekkürler aktardığın için. Evet, bize bir... Yani ben buradan şunu anladım. Almanya tepki mepki yok. <laughs> Zaten Bundesbank'ta dün açıklama yapmıştık. Komite kararına karşı yorumumuz yok diye okudunuz mu onu? Yani bir kılıçlar çekilmiş belli, hatta bugün konuşmalar var işte Draghi'ye karşı Weidmann, ona karşı bu.
Ya
Yani işte
Draghi'nin yapacağı çok fazla bir şey yok. Draghi gereğinden fazla atak davrandı.
hatası şeydi işte, hani ben her şeyi yapacağım. Evet, yani şövalyelik yaptı ya da ne diyeyim Don Kişotluk mu yaptı diyelim, bilmiyorum.
Yani şey işte sonuçta
Ama çok önemli bir şeyi zedelemedi mi güveni? Şimdi bundan sonra acaba Draghi bir şey dese nasıl bir güven ortamı yaratacak?
işte o yüzden sorumlu makama geldiğiniz anda mesela biz niye yorumculuğu tercih ediyoruz şu anda? Çok rahat bir şey.
Tabii.
Yani benim söylediğimin hiçbir şeye <laughs> bağlayıcılığı yok. Rahat rahat konuşabilirim ama bir Merkez Bankası Başkanı, hele Avrupa <laughs> Merkez Bankası Başkanıysanız o zaman işte Boğaz'daki 40 değil mi şeye, düğüme dikkat edip 100 düşünüp bir söyleyeceksiniz.
Dediklerinize dikkat etmek.
O noktaya geliyor. Yani
Zannediyorum orada da piyasa almak istediğini aldı. Yani sadece elimizden geleni yapacağız demesi bile biliyorsunuz acayip senaryolar yazıldı. Ortak tahvil, işte SM bankacılık,
hayır, nasıl yapacak? Bana birisinin anlatması lazım.
İşte yani bu işte yorumcuların ya da işte haberlerden sonraki yorumlamaların etkisi o kadar çok.
Zeliha Hanım, ben şeyi çok seviyorum. Yani Türkiye'de hakikaten bazı ekonomi yorumcularına biraz da hukuk okumalarını tavsiye ediyorum. Yani Şimdi Merkez Bankası Başkanı bir şey söylediği anda o tamam işte hemen senaryolar hazır. İyi de kardeşim bu söylediğinin arka planda hukuken gerçekleştirilebilir olma şansı var mı?
Onu araştırmıyoruz biz. Biz demeyeyim, <laughs> kendi üstüme almayayım.
İşte ama o zaten
Yani genel olarak araştırılmıyor. Yani bu sadece Türkiye basını değil, dünya basında da aynı şey.
her taraf.
Yani biliyorsunuz Financial Times'te bazen öyle yorumlu haberler geliyor ki yani okuduğunuzda siz de şaşırıyorsunuz. Biliyorsunuz yani.
Ama zaten o yüzden artık çağımızda bu tür sosyal bilim dediğimiz zaman eğitim sistemleri artık sadece ekonomistler, sadece hukukçular veya sadece siyaset bilimciler yetiştirmiyor. O yüzden bir karma eğitim noktasına döndü iş. Yani olayın sırf hukukunu biliyorsunuz, ekonomiden anlamazsanız bir işe yaramıyor.
Olmaz. Siyaseti biliyorsunuz, ekonomiyi anlamazsınız da olmaz.
Olmuyor. Üçünü birden bilmek zorundasınız ki ortaya doğru bir harman çıkabilsin. O da kolay bir eğitim süreci <laughs> olmuyor. Zaten o yüzden bu kadar işler karışıyor
5 yere falan <laughs> yetişmemiz gerekecek bu sefer.
ama işte mecburuz. Yani başka türlü bunu doğru izleyip değerlendirme şansı yok.
Ya tabii. Piyasacılar da aynı şekilde satır aralarını iyi okumakta fayda var. Birkaç dakika, 3-4 dakikamız varmış. Fed'in toplantısı bu haftaydı. İşte zaten beklenmiyordu. Ben onunla ilgilenmiyorum. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Eylül'de ne olabilir? Yani Avrupa Merkez Bankası adım atabilir mi sizce? Adımdan kastım kendi yetkisi dahilinde diyorum ve Fed de acaba parasal genişlemeye gidebilir mi? İstihdam verisi iyi geldi ancak işsizlik ise %8.2'den 8.3'e çıktı.
Valla şimdi parasal genişlemenin bir yararı var mı ekonomiye, onu tartışmak lazım.
Onu hep konuşuyoruz yani bankaya gidiyor, oradan nereye, yine banka, yine Fed.
Yani FED şimdi Obama para bastırıyor. Çünkü aman Kasım'da seçim geliyor.
Biraz bollansın diyor.
Biraz para bollansın, insanlar iş bulsun, bana oy versinler. O yüzden bastırıyor. FED para bastı bugüne kadar. İşte hacmi arttırdı. Faizler de işte biraz önce konuştuk, 0.75'e nereye çekecek, daha fazla çekeceği neresi var? Hatta herhalde artık bankadan kredi alana üstüne para falan verecekler.
Sıfır diyorlar, sıfır. Eksi diyorlar. Tabii Japonya'daki durum gibi.
Yani Japonya'ya dönecek iş. Çok güzel de <clears throat> bu parayı bastınız. İşte şirkete, bankaya, neyse bir yere parayı dağıttınız.
Verdiniz.
Şimdi şirket bakıyor, yani sanayi işletmesi olduğunuzu düşünün. Bir yatırım yapmanız için talep projeksiyonuna bakıyorsunuz.
Talep yok.
Talep yok. Şimdi dolayısıyla ben yatırım yaparsam yaptığım yatırım bana zarar olarak dönecek.
Resesyondayız.
İyisi mi diyorum, ben bu parayı bankaya geri vereyim.
Bankaya yatırayım.
Banka parayı alıyor. Ya ben bu parayı kime kredi vereceğim? Ya çünkü herkes işsiz vesaire, verdiğim para <laughs> bir daha geri dönmeyecek biliyorum.
Herkes işsiz.
İyisi mi diyor, devlet tahvili alayım.
Devlet tahvili alıyor.
Devlet tahvili aldığınız zaman da Merkez Bankası'nın bastığı para Merkez Bankası'nın kasasına geri dönüyor. Şu anda Merkez Bankalarının kasasında böyle bir işlem hacmi görüyorsunuz.
Yani buradan geliyor. Balyalar var.
Yani şimdi paralar böyle balyalar vaziyette birikmiş vaziyette.
Balyalar.
Şimdi Dolayısıyla sizin bu aldığınız parasal önlemlerle buradan çıkışınız yok. Sizin mutlak surette yeni bir talep politikası izlemeniz gerekiyor.
Aa, onu da soracaktım, vakit yetmedi işte.
Yani
Şey diyordu ya, bir haberde okudum, talep meselesi. Yani yanlış yaptı diye İngiltere düşünce kuruluşu yanlış yaptı diyor.
talep erozyonu, yani işte bunu çözmediğiniz sürece
Yani tabii değil.
bu üye devlet veya İngiltere bazında da değil, dünyadaki talep erozyonuna bakmak lazım.
Türkiye bir şey yapıyor aslında ki hemen son sözümü de söyleyeyim. İşte kentsel dönüşüm, kaldırımları söküp bir daha takıyorlar filan <laughs> bir istihdam gidiyor. Dur bakalım.
Türkiye Keynes'i biraz geç olsa da keşfetti gibi duruyor.
Evet, inşallah önümüzdeki günlerde hayırlı şeyler duyarız. Ve hemen rakamlara tabii ki bakalım. Bugün önemli bir gündü biliyorsunuz, dün karman çorman oldu piyasalar. Gerçekten çok üzülen de oldu. Bugün ise Dow Jones ve S&P %1.8 artıda işlemlerine devam ediyor. Hemen Avrupa'ya dönelim. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası dün 63'e kadar geldi. Üzüldü birkaç kişi herhalde, birkaç milyon kişi. 65.303 seviyesi kapanışı, 1500 puan üzerinde bir artı var. Avrupa piyasalarında DAX ve İngiltere borsası %3 civarında, diğer borsalar %2 civarında artıda işlemlerini sürdürüyor. Asya'da sadece Kospi ve Nikkei ekside kapattı haftayı, ancak Şangay artıda kapattı. Alternatif piyasalara bakalım. Dün Draghi açıklamasından önce petrol 107 idi. Açıklama sonrası 104'lere, %5'lere geldi. Bugün yine 108'lerde. Altın 1601 seviyesinde. Avro dolar paritesi dün 1.21'e kadar çekilmişti. Bugün 1.23.13 dolar, Japon yeni 78.68 seviyelerinden işlemlerine devam ediyor. Hocam çok teşekkür ediyoruz size verdiğiniz bilgiler için.
Sağ ol.
Önümüzdeki günlerde tekrar bekliyoruz. Ve dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Hafta yine buradayız. Avrupa Dünyayı konuşacağız. Değerli konuklarımızla beraber ben herkese iyi hafta sonları diliyorum.